Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bus Simulator 18'deyiz. Oyun çıkalı bayağı oldu. 13 Haziran'da çıktı arkadaşlar. Ben de ilk çıktığı gün almıştım. Şurada görüyorsunuz, burası bizim save'imiz. Biz burada bayağı oynadık online bir şekilde arkadaşlarla. Şimdi bir seri halinde başlamak için yeni bir kayıt açacağım. Bu biraz da bir ilk izlenim gibi olacak arkadaşlar. Şöyle şirketimizin ismine girelim. Gazoz Birlik yapalım. Böyle de güzel bir isim olsun. İflas açık olsun abi. Sefer modu gerçekçi olsun. Şehir zaten bir tane var gördüğünüz üzere. Modlara gerek yok. Şimdi ilk olarak bir oluşturalım. Oyun hakkında düşüncelerimi sizlere söyleyeyim. Seri halinde ilerleyeceğiz eğer beğenirseniz vesaire. Şu anda oyun 51 TL arkadaşlar. Çıkış özel %10'luk bir indirim yapmışlar. Normal fiyatı 57 TL. Steam sayfasına da zaten açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şöyle bir tip falan seçsek mi abi? Bu ne? Ha, kadın da yapabiliyoruz. Böyle de yapabiliyoruz. Nasıl bir şey olsan şöyle. Şunlar nasıl abi? Bak şu güzel. Tamam. Tamam, bu da böyle kalsın. Fazla şey yapmaya gerek yok. Şunu da nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Bu da böyle olsun. Tamam. Şunu da fazla kurcalamaya gerek yok. Adam hafif böyle sarı. Tamam. Evet. Eğiticiyi oynamak istiyor musunuz diyor. Eğiticiyi oynayalım mı? Hadi oynayalım. Onu da sizlere göstereyim. Eğitici kısmında çünkü baya baya anlatıyor, hani her şeyi anlatıyor. Oradan okuyabilirsiniz.
Oh, hello. See you again. Hope the traffic wasn't too nasty.
Evet, alttan görüyorsunuz kadın anlatıyor. WASD ile karakteri yönlendir diyor.
Anyway, look at this sweet Mercedes Citaro K. It's straight off the lot over in Palm Springs.
Mouse hareket ettir.
Of course, it's a smaller model, but I'm sure us and our little project in no time.
Tamam, kamera döndürmek için. Şimdi ne yapayım? Kilitleri açacağız. Tamam. Ön kapıyı da açtım. Otobüse bindik.
Don't forget to unlock the back doors, too.
Evet. Şu arka kapıların kilitlerini de açıyoruz arkadaşlar.
When you're ready, just get into the cockpit. In the meantime, I'll just sit over here.
Kokpit kapısını açtık. Sürücü koltuğuna oturduk. O kadın nerede? Ha, burada. Tamam. Bu kadın bize anlatıyor. Üçüncü kapı moduna geç. F1 ile böyle dışarı falan.
Take your time to familiarize yourself with the controls.
Üçüncü kapı dedim bu arada. Şahıs modu. Kokpit yakınlaştırma şu şekilde.
Don't forget to close the doors, and remember to turn on the lights.
Dur. Neden olmadı? Ha, şunu demek istiyor. Tamam. Gösterilen düğmesine tamam. Kontağı buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şuna bir kere bastık. Bir daha basıyoruz. Burada işte canlanıyor buralar. Bir daha basıyoruz. Çalıştı. Tamam, şimdi ne yapayım? Gösterilen kokpit düğmesine veya tamam. Farları yak diyor. Yaktık. Daha sonrasında şuradan kabin ışıklarını aç diyor. Açalım abi. Ben şunu kapatmak istiyorum. O kabin ışığını pek sevmiyorum. Çok parlıyor. Num 1 ile kapıyı kapat. Tamam. Şu uzunları da kapat abi.
Don't forget to close the cockpit door and adjust the height of your seat after you've started the engine.
Kokpit pozisyonu. Şunu demek istiyor. Evet.
I think you might be a bit taller than the driver who delivers The bus.
Şöyle.
Are you ready to bring public transport back to Seaside Valley?
İyidir herhalde. Evet, şimdi ne diyor? Gösterilen etkili.
Great! Then release the parking brake and let's head for the exit.
Ha tamam. <laughs> Baya güzel okuyoruz ya. Vitese de taktık. Şimdi yola çıkayım mı? Haydi çıktım. Hadi bismillah. G29'da oynuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi
Oh, before I forget, I've got a little surprise for you.
beğenirseniz böyle devamını getiririz. Seri halinde oynarız.
Just follow the route on the GPS.
Buradan sola dön diyor. Dönelim. Tamam, GPS'i biliyorum. Evet tamam, GPS öyle göstermene gerek yok. Biliyoruz yani. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Oyun çok hoşuma gitti gerçekten. Bus Simulator 16'yı sevmemiştim. Oynamadım ama videolarını falan izlediğimde hani hoşuma gitmemişti açıkçası. Sola mı dönüyoruz lan?
You see, my predecessor wasn't a fan of public transport, which is why they shut it down in the first place.
Yok, bir ileriden dönüyoruz, tamam. Pek hoşuma gitmemişti grafikleri vesaire.
In Sunny Springs, where I used to work, we collaborated closely with the local bus company, which improved the satisfaction of our residents significantly.
Ama bu oyun gerçekten hoşuma gitti. Sevdim yani ben bu oyunu. Bayağıdır da oynuyoruz. Hani bir neredeyse 48-50 saat oynamaya geldik. Videosunu biraz geç çekme gereği duydum. Çünkü oyunu dedim bir öğreneyim. Hani şey yapmayalım. Videoda falan fail olmayalım diye biraz oynadım arkadaşlar.
Oh, the first stop is coming up.
En sonda video çekelim dedik.
I hope you remember your training because I've invited a couple of people along on our maiden voyage. Just park close enough to the curb and within the markings.
<clears throat> Otobüsün sürüşü hani pek iyi değil.
Oh, and don't forget to use the turn signal.
Ama yeterli bir sürüş var. Sonuçta şehir içinde otobüs ne kadar fizikli olabilir diye düşünüyor insan. Onun için oynanacak düzeyde benim gözüme pek batmadı. Bir de bu optimizasyon sorunlarını söyleyen arkadaşlar var. Ben 1060 oynuyorum. Zaten sistem açıklama kısmında var. Oradan bakabilirsiniz. Ben bir sıkıntı yaşamadım optimizasyon konusunda. Gayet rahat oynayabiliyorum. Böyle durağa girelim. Ben bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Benim sistemimde rahat oynatıyor. Siz de bana yakın bir sisteminiz varsa alabilirsiniz rahatça. Tamam, arka kapıyı da açayım.
Hello, everybody.
Good morning, Miss Tannhauser.
Glad you could make it.
Aksiyon kamerası dediği, ha, kapıları gösteren kamera.
Hello, Mira. Thank you for inviting me.
Hey, Sam, how's your daughter?
Thanks, Mira. She's been really busy lately.
Tamamdır. Şöyle sola doğru çıkalım.
Oh, she's rather lively, isn't she?
Bu kadınlar çok konuşuyor ama hayırlısı inşallah.
Glad to have you here. Everybody, please take a seat.
Kurtulacağız.
We'll be departing shortly. Now, this is the hard part.
Eğitimde olduğumuz için böyle arkadaşlar.
Do you see that clock? Do you think you can make it to the next stop in time?
Şöyle gidelim.
I'm so glad so many people have turned up just for this little test drive.
Dediğim gibi optimizasyon konusunda
They really seem pleased with the prospect of once again having a working public transportation network.
bana yakın bir sisteminiz varsa alabilirsiniz. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Böyle dümdüz devam ediyoruz bakalım.
Oyun grafiksel açıdan bence yeterli. Hani iyi de yani yeterliyi geçtim. Grafiksel açıdan hani bir kötülüğünü görmedim. Sürüş açısından da direksiyonla sürüşü gayet güzel. Sadece bir şey sıkıntısı var.
It's going pretty well so far, isn't it?
Aslında bir sorun da değil, bu gayet normal bir şey.
The next stop is right over there.
Birkaç arkadaş bana sordu, onu da videoda da söyleyeyim. Bu otobüsler tam 900 derece değil arkadaşlar.
Aubrey and I moved here a while back. <laughs> We found a great apartment just up that street, and we've really been enjoying the neighborhood.
Onun için de direksiyonla oynarken açı bazen tutmayabiliyor.
There are a couple of great restaurants around here.
Hani siz 20 derece çeviriyorsunuz, oyuna 30 derece gidiyor veya tam tersi falan filan olduğu için bazıları hani bir sıkıntı var diye düşünüyor.
Speak of the devil. May I introduce you to my fiance?
O sıkıntı değil.
Hey, honey. The neighbors asked if they could borrow a lawnmower.
Bazı otobüsler 900 derece değil arkadaşlar.
Sure.
Ondan dolayı kaynaklanan bir olay olduğunu söyleyebilirim.
Send them my regards. Looks like we're good to go again. Oh, wait. Someone's blocking the door. You'll have to tell them to move so we can close the door and get going.
Geri kalan şeyler gayet güzel. Ne diyor abi? Ha, yolcu aynası şu. Evet, yolcu aynasına geçtik. Bir kapının önü dolu görünüyor. Kim var kapının önünde? Abicim ne abisi? Ablacım geç ya, mal mısın nesin? Kapat. Evet. Kapının önünde beklemeyi de anlayamıyorum.
I think we've got them all now.
Kapının önünde niye bekler ki bir insan?
Did you know that this bus has a BlueTEC diesel engine? It has an output of 210 kilowatts.
Hani salak mısın? Kapıya gel beni sıkıştır der gibi.
I did a lot of research before we decided on this model.
Öyle saçma sapan şeyler ya. Ama gayet güzel yani, etkileşime girebildiğimiz olayların olması gerçekten hoş. İşte kapının önünde bekliyor. Engelli yolcu geliyor. Rampa açmanız gerekiyor. Ondan sonra başka neler oluyor? Oluyor bir şeyler. <laughs> Şu an tam aklıma gelmedi. İşte çöp atıyorlar otobüse.
I really love to walk this promenade in the summer.
Adam durakta inmeyi unutuyor.
You always have a light breeze, and the trees offer some shade, and the river's close by if it gets too hot.
Falan filan böyle. Oyunda güzel, gerçekte can sıkıcı olan olaylar. Ama oyunda hoş oluyor. Gece var, gece sürebiliyorsunuz. Yağmurlu havada sürebiliyorsunuz. Şafak işte gün doğumunda sürebiliyorsunuz. Şafak dediği o. Falan filan böyle güzel olaylar var. Biz sola dönecekmişiz. Şöyle sola geçelim. Gayet hoş. Bu arada klavye mouse'la oynayacak olanlar için de mouse oynamanızı tavsiye ederim. Ben denemedim ama mouse'la oynayan arkadaşlar var. Gayet de rahat bir biçimde kontrol edebiliyorlar. Onda da haberiniz olsun. İlla direksiyon gerekmiyor. Oyunun kontrolleri kötü değil. Fiyatı konusuna gelirsek 51 lira. Hatta indirimsiz haline 57 TL olarak alalım. 57 TL bu oyun için normal şartlarda değmez. Hani 57 TL verilmez. Ama doların bu seviyeye geldiği dönemlerde ben bu oyunun açıkçası 57 TL'ye çıkacağını düşünmüyordum. Hani en az bir 70 TL olur diye düşünüyordum.
Ama sağ olsunlar Astrogan hani Türkiye için güzel bir fiyat yerelleştirmesi yaparak uygun bir fiyata çıkardı oyunu. Biz de gerçekten çok mutlu olduk bu fiyata çıktığı için. Nereye gidiyoruz? Düz gidiyoruz. Aynı. Önceki rotalarda oradan sola dönüyorduk. Şimdi bir şaşırdım. <laughs> Biz dediğim gibi öbür save'de bayağı oynadık. Burada da bir yeniden başlayacağım. Kendi başıma hem video şekilde sizlerle beraber ilerleyeceğiz. Böyle bir basalım abi. Su birikintileri falan güzel. Ses geliyor.
Our next stop is over there. Oh, sorry. I'm just super excited.
Sakin ol abla ya. Ne diyorsun ya? Sakin ol. Evet buyurun. Buyurun binin. İnen insin, binen binsin. Bir bilet kontrolü yapsak aslında hiç fena olmayacak. Biletiniz
Hello, a ticket please.
Oh, this is just a test drive of sorts.
ticket please diyor lan.
But wait, it would actually be a nice opportunity to make sure the ticketing machine is working properly, wouldn't it?
Lan ne test driver'ı, ben bilet kesebilirim. Hocam hangi bilet istiyor? Ama üstte yazmıyor ki hangisini istiyor. Ha, hafta süreli bir bilet istiyor. Tamam, yeni yazdı.
Hey, I didn't think you'd show up.
Ya abla bir sus ya.
Hey, Mira.
Ben senden iyi bilirim.
Yeah, I wasn't sure if I'd make it.
Öğrenci.
Professor Zellerman, didn't expect to see you here.
Tamam bir.
As if I'd missed this opportunity.
Tamam al abicim.
My fiance already sold our car in anticipation of the return of the buses.
Bütün paralardan da istiyorsun vallahi.
What?
Ne diyeyim ben sana yani.
Really? Then let's hope this venture is a success.
Tamam oldu mu?
Have a nice day.
Hello there.
Dalga geçme benimle. Test driver'mış.
Could you lower the ramp for me?
Sure, that's no problem.
Keseriz ya, bilet kesmekte ne var?
Could you lower the ramp so they can board the bus?
Tamam matematiğim kötüydü de yani o kadar da değil. Bilet kesebiliyoruz yani.
The Lido is a reasonable fee. You can get a wonderful massage.
Evet buradan dümdüz devam. Westspot'a doğru gidiyoruz.
Oh, there are even a couple of people I don't know here.
Abla ne konuştun ya? Vallahi aşağı indireceğim şimdi.
Seems word has gotten around.
O kadar da acemi değil. Yavaş, acemiymişiz evet. <laughs> Çukura girdik. Neyse bu çukurlarda dikkat etmemiz gerekiyor. Yalnız çukura girince direksiyonun öyle bir tepkisi var ki ben direksiyon çıktı gidiyor falan zannediyorum. Çok yüksek bir tepkisi var direksiyonun ama fena da değil yani. Hoş. Şöyle devam edelim bakalım. Evet abi şuradan sağa doğru devam. Oyunda otobüs markaları da bence yeterli bir düzeyde. Setra var. Setra'nın çift İngiliz'i var. Bu kullandığımız Mercedes Citaro'nun körüklü modeli var. Ondan sonra Iveco var arkadaşlar. Iveco'nun doğal gazlı otobüsleri var Iveco'nun.
Bir de şöyle bir güzellik var. Hani ileriki görevlerde oyun görev sistemiyle ilerliyor. İleriki görevlerde işte doğalgazlı otobüs falan da isteyebiliyorlar. Rotalarda sadece doğalgazlı otobüs kullandırtabiliyorlar. Vesaire, öyle hoş şeyler de var. Hani bu doğalgazlı otobüs istemelerinin sebebi de hani çevre kirliliğini azaltmaktır. Bu dizel ya, bu şu an kullandığımız otobüs dizel mesela. Doğalgazlı kullanırsak çevre kirliliği vesaire de azaldığı için daha mantıklı olabiliyor. Yani onlar da düşünmüşler oyunda. Oyuna Steam incelemesi de yaptım. Olumlu verdim. Hani yavaş. Videoda da olumlu olduğunu söyleyebilirim. Alın oynayın. Gerçekten benim hoşuma giden bir oyun. Bir de multiplayer oynarken açık dünya olayı gerçekten güzel. Hani siz arkadaşınızın otobüsüne binebiliyorsunuz. O sizinkine binebiliyor. Yolda canınız sıkılır, değiştirirsiniz falan. Ondan sonra o muavin olabiliyor. Bilet kontrolü yapıyor falan filan. Gayet güzel şeyler var yani, böyle açık dünya olayları var. Böyle basalım abi. Durak az da ileride. Şurada sinyal yazsak uygundur.
Ah, this is our terminal stop. All passengers must disembark the bus here. After that, we'll drive to the garage to park.
Bir de son durağa geldim, böyle anons ediyor.
To everybody who's still on board, I want to thank you for participating in this drive.
Please leave the bus. Evet, memnun kaldın mı abla?
With your support, we'll bring public transport back to Seaside Valley.
Oldu mu? Tabi tabi, ne sandın? Ne diyor şimdi? Otobüsün kapı düğmesi left mouse. Kapıyı kapatabilirsiniz. Neden kapatayım ki kapıyı? Ah.
I think that's everyone. The route to the garage is marked on the GPS.
Tamam, arka kapıyı da kapatayım mı?
Let's head there and call it a day.
Kapatayım. Ha, ne diyor? Otobüs garajına mı gideceğiz? Sola dönüş sinyalini etkinleştirdim.
We've been talking to some graphic designers to create some decals and wraps to customize our buses. Hopefully, we'll get some design submissions soon.
Tamam, gidelim abi garaja. Sizi sollasam olur mu ya? Hadi abicim. Hadi yavaştan ilerliyor. Sollasak acaba bir şey der mi? Sollayalım, bir deneyelim. Bu trafiği yani beklemeyi hiç istemiyorum gerçekten. Yavaş ya abi, geliyorsun sen bana vuruyorsun. Kamyona vurmadık da soldaki bize vurdu. Neyse, bir sıkıntı olmaz herhalde. Ulan hiç de çarpmamıştık son anda. Davarın vurması kötü oldu. Gerçi biz de tersten geliyorduk ama neden görmedi beni ya? Neyse abi, olsun bakalım. Şu yapay zeka biraz daha gelişebilir. Hani biraz daha canlı olsa, önü açıkken gitse falan hoş olacak. Umarım gelişir. Hani oyuna güncelleme getirirler inşallah. Bu hatalar düzeltirler. Bu arada şu yol çalışmaları falan rastgele çıkıyor arkadaşlar. Map'in hani her yerinde yok bunlardan.
Everything's All set up over there.
Tamam, şuradan garajımıza gireceğiz. Geri geri gireyim mi abla? <laughs> Geri geri mi, ön ön mü? Neyse biz fazla zorlamayalım. Ön ön girelim. Şöyle en sağdakine girsek olur. Soldaki de açılıyordu da. Üstü değiyor mu? Değmiyor. Tamam.
Well, all in all, I think that was a rather successful maiden voyage.
İyi mi böyle?
Wouldn't you agree? Congratulations.
Tamam, istop edelim. Kapıları da açayım. Ha, bitti mi? Evet.
Okay, I've written down a number of things we should try before we get you back out on the road.
Bitti. Evet.
It's just to make sure the infrastructure is okay and ensure we can deliver a robust public transport system.
Tekrar yola çıkalım. Tamam. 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 Biz onları biliyoruz. Arkadaşlar görevler bu şekilde görüyorsunuz.
First things first, City Hall wants us to run a pilot night line just to see how many people would use it.
Gece mevcut rotada sür. Aynı rotada, yani şuradaki rotada gece sürmemizi istiyor vesaire. Böyle aşağıda
They'll finance an additional bus for you in return.
bir sürü görevler var. Otobüsü boyadır faladır.
I've already prepared a route for this and spread the word.
Bunların hepsini yaptıktan sonra ödül veriyor. 100.000 euro vesaire vesaire.
Select the pre-existing route and drive it by night.
Abla bir sus be. Evet. Arkadaşlar bu Bus Simulator'ın bir ilk izlenimi gibi bir şeydi. Eğitim falan yaptık. Seri halinde ilerleyecek dediğim gibi. Bir sonraki bölümde de şuradaki görevleri yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.